Kocaeli Üniversitesi Profesör Doktor Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde bilinçlendirme ve farkındalık eğitimi düzenlendi.
Sık sık olmaya başlıyor. Bu bizim için artık aslında tahammül edilebilir.
İki oturum olarak düzenlenen eğitimde ruh sağlığı ve hastalıkları anabilim dalı uzmanı Doçent Doktor Bahadır Geniş, stresle başa çıkma yöntemleri ve uygulanabilir kolay tekniklerle sigarayı bırakma yöntemleri başlıkları altında sunum gerçekleştirdi.
İçsel ve dışsal uyaranlar kısmı bizim için biraz daha önemli. Ya biz sanki stresi hep böyle dışsal bir uyaranmış gibi düşünme eğilimimiz oluyor. Aslında içsel bazı nedenler de stresi yönetmek kısmında bize zorluk oluşturabiliyor.
Doçent Doktor Bahadır Geniş, Kocaeli Üniversitesi akademik ve idari personellerine yönelik gerçekleştirilen sunumda stresin çeşitleri ve başa çıkma yolları hakkında bilgiler verdi.
Gördüğümüz zaman bizim için bu iyi bir stres kaynağı olur. Kötü stres kaynağı ne? İşte buradaki mali problemlerden tutun günlük hayatımızda kişiler arası alanda yaşamış olduğumuz ilişki problemlerine kadar çok yaygın ve geniş bir ağda olabiliyor. Akran paylaşımı önemli. Sağlıklı uyku, bunun üzerine de epeyce detaylı önerilerde bulunacağım.
Gerçekleştirilen sunum sonrası Doçent Doktor Bahadır Geniş, Radyo Ki mikrofonlarına değerlendirmelerde bulundu.
Buradaki bu farkındalık bizim için oldukça önemli olan başlıklardan birisi ve biz bu başlık altında iki sunum gerçekleştirdik. Bunlardan birisi stresle nasıl mücadele edebiliriz? İkincisi stresin önemli nedenlerinden birisi olan sigarayla ilgili sunumlarımızı gerçekleştirdik. Bunun yanında da grup psikoterapilerimiz oluyor. Bu anlamda destek isteyen her çalışanımız, her personelimiz ve bununla da birlikte tüm Kocaeli şehri bizim psikiyatri anabilim dalındaki polikliniklerimize başvurabilirler.